Rabbim sunumumuza hayırları vesile kılsın. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftaki sunumumuzda müminlerin marufun yürütücüsü, münkerin men edicisi olarak bütün insanların güven ve huzurunun tesisi adına velayeti kafirlere bırakmamaları gerektiğini ayetler ve sünnet ışığında anlatmaya çalışmıştık. Bu doğrultuda Medine Anayasası'nın da merkezi bir otorite oluşturan, bağlayıcı kuralları olan bir anayasa olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla Medine Devleti kuruluşunu ideal anlamda Mekke'nin fethiyle tamamlayan üniter bir devlettir diyebiliriz. Çünkü Medine Devleti iktisadi, siyasi ve askeri olarak tam bağımsızlığına erişen, bütün Arabistan Yarımadası'nı tek bir merkezden yönetebilen, tek bir merkezi vergi sistemi ile entegre edebilen, güvenliğini tesis edebilen, anayasa ile bağlayıcı temel esasları olan ve il meclislerini merkez ile ilişkilendirebilen üniter bir devlet haline almıştır. Böylece Medine Devleti bütün fonksiyonları merkezde entegre edebilen bağımsız bir otorite oluşturmuştur. Dolayısıyla Medine Devleti örneği üzerinden adil düzenin bütün fonksiyonlarının Akevler adil düzen teorisyenlerinin katkılarıyla oluşturulan 800'lü devlet kristalinde işte bucaktan insanlığa dikey yapılanmadaki fonksiyonların işler hale getirilebilmesinin merkezi bir otoriteyi gerekli kıldığından bahsetmiştik. Çünkü merkezi entegrasyon gerçekleşmeden yerelden yönetimin geliştirilmesi, aşağıdan yukarı şekilde yasaların oluşturulmasına yönelik fonksiyonların gerçekleştirilmesi mümkün değildir. Bu sebeple bugünkü sunumumuzda Erbakan Hoca'nın Adil Düzen kitapçığından yola çıkarak devletleri bağlayıcı, insanlık anayasasında olması gereken temel esaslardan bahsetmek istiyoruz. Erbakan Hocamız siyasi mücadeleye D-8 ardından D-60 insanlık organizasyonlarının kurulmasına adil düzen temel esaslarının yürütülmesi ve korunması için öncelik vermiş ve siyasi mücadelesinin bu anlamda siyasi mücadelenin gerekli olduğunu da hayatı boyunca göstermiştir.
Siyonizm'den tam bağımsız olunmasının velayetinden çıkılması gerekliliği vurgusunu sürekli yapmıştır. Erbakan hocamız bütün ülkeleri etkileyen, kıskaçları içine alan, tam bağımsız olunmasına engel olan Siyonizmin ifsat organizasyonlarına karşı durabilecek, uluslararası arenadaki sorunları çözebilmek için adil düzen ıslah kuruluşlarını kurmaya yönelik mücadelesinin sonucunda D-8 organizasyonunu Allah'ın izniyle kurmayı başarmıştır. D-8 organizasyonunun Siyonizm tarafından engellenmiş olması, bu yolun gidilmemesi gereken bir yol olduğunu değil, daha önceki sunumlarımızdaki ayetlerde de ifade ettiğimiz gibi velayet savaşında izlenmesi gereken bir yol olduğunu da kanıtlar niteliktedir. Biz bu sunumları AKEV'lerde yapılan çalışmaları önemsizleştirmek için değil, Erbakan hocamızın adil düzeni hakim kılmak adına neden siyasi mücadeleye önem verdiğini, neden D8'i kurmaya yönelik çalışmalarına öncelik verdiğini ve bu yöntemin Kur'an'a ve sünnete uygun olan bir yol yöntem olduğunu göstermek için yapıyoruz. Dolayısıyla <clears throat> adil yeni bir dünya medeniyetini inşa edebilecek özellikle insanlık anayasasının oluşturulması gereklidir. İnsanlık anayasasında medeniyet hedefleri <clears throat> evet, İnsanlık anayasasında medeniyet hedefleri ve temel esaslar tanımlanmalıdır. İnsanlık anayasası ilmi verileri oluşturma bakımından bütüncül, kuşatıcı ve bütün sorunları <clears throat> çözücü mahiyette olmalıdır. İdeal ve mütekamil bir anlayışla sunulmalıdır. Bugünkü bilimsel hukuki uzlaşma terimleri üzerine odaklanılmalıdır. İlmi veriler ışığında rasyonel olarak hazırlanması gereken ki D-8 Sözleşmesi örneği de esas alınarak öncelikle D-8 ve arkasından D-60 ülkelerini uzlaşı ile bir araya getirebilecek özellikle <clears throat> İnsanlık Anayasası'nın temel hedefi <clears throat> hakkı üstün tutmak, adil düzeni tesis etmek, böylece huzur, güvenlik ve refahı sağlamak olmalıdır.
İnsanlık anayasasında temel hedeflere ulaşmak ve korumak amacıyla batıl, ifsat edici uluslararası organizasyonlar yerine ikame edilebilecek organizasyonların ortaya konulması gerekir. İnsanlık anayasasında ifsat edici organizasyonların etkilerine karşı etkin savunma mekanizmaları tanımlanmalıdır. İnsanlık anayasasında hakların gaspına karşı, uluslararası alanda dayanışma ve birleşme ile mevcut potansiyelleri bir araya getirerek işte yaptırım gücünü sağlayan organizasyonlar belirtilmelidir. Gücün hakka dayalı olarak kurumsallaşması sağlanmalıdır. İnsanlık anayasasında uluslararası sermayenin tekelleşmiş yapısının, işte hukuki, siyasi, iktisadi ve inanç ile ilgili hakları kıskaçları ile gasp ettiği, kontrol altında tuttuğu bir zeminde medeniyet kurmanın yolu gösterilmelidir. İnsanlık anayasası yaptırımları hakka dayandırarak yeryüzündeki taksimatın haksızlığını, sömürüyü, iç işlerine haksız müdahaleyi, savaşları, zulümleri önleyici mahiyetli olmalıdır. Böylece çıkarın, menfaatin, kuvvetin ve çoğunluğun hak sebebi sayıldığı medeniyetin yerine hakka dayalı bir adil dünya medeniyetin kurulabilme yolu gösterilmelidir. Yeryüzü insanlığındır. Bunun için insanlık anayasasında <clears throat> yeryüzü tahribatını önleyecek, kaynakların paylaşılmasının adalet üzere yapılmasını sağlayacak uluslararası organizasyonlar şunlar olmalıdır. Ben bunu siyasi, iktisadi, ilmi, inanç, ahlaki düzene ait kurumların 4x5 şeklinde uygulama biçimiyle ele almaya çalıştım. Bunlar Yeni Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, yani anayasada olması gereken esaslar. Yeni Siyasi İrade Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Teknoloji İşbirliği Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Dünya Bankası Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Kültür İşbirliği Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni IMF Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Şuurlandırma ve Tanıtma Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları, Yeni Kadın ve Aileyi Koruma Teşkilatı'nın görev ve çalışma esasları.
İhtilafların sulh yoluyla halledilmesinin esasları, silahlanma yarışının kontrolü ve barış gücünün oluşturulması esasları, askeri düzen kuvveti üstün tutamaz. Zaten insanlık anayasasının varlık sebeplerinden biri hakkı üstün tutmak olmalıdır. Gücü hakkın emrinde kullanmak ve kullandırtmaktır. Buna göre müesseseleşmelidir. Uluslararası soruşturma sistemi insanlığın ordusu barış gücü şeklinde oluşturulmalıdır. Askeri düzen de hukukun denetimine bu anlamda tabi olmalıdır. Devletler arası ihtilafları çözücü hakemlik sisteminin oluşturulması esasları, adil düzen projelerinin denenerek olgunlaştırılması, ülkelerde veya özel serbest bölgelerde laboratuvar denemesinin yapılması, yani tatbiki ve tatbikatı esnasında zamanla geliştirilmesine dair esaslar, Kültür İşbirliği Teşkilatı organizasyonu ile <clears throat> koordinasyonlu, planlı, rasyonel ve sistematik bir çalışma ve araştırma düzeninin sağlanması için merkezler, enstitüler ve üniversitelerin kurulmasına dair esaslar, İlim dilinin Arapça olmasına ve Dünya İlim Bankası'nın oluşturulmasına yönelik esaslar, devletler arası imtiyazın kaldırılarak eşitliğin, diyaloğun yürütmesine dair esaslar, İnsanlık anayasasının dışına çıkılması halinde müeyyide esasları, bütün insanlığa ait olan merkezi alanlara yönelik esaslar, uluslararası organizasyonla en üst ehliyetler esas alınarak görevlendirmeler yapılır. İnsanlık anayasasının ve arkasından uluslararası hukuka bağlı milli anayasalar ile yerinden yönetim sisteminin uygulanmaya başlamasından sonra bucaktan insanlığa yürütülecek olan teminatlı ehliyet sisteminin esasları, faizsiz kredi ve mal karşılığı senetler sisteminin adil ekonomik düzene göre uluslararası alanda geçerliliğini sağlayacak esaslar. Dolayısıyla gördüğümüz gibi insanlık anayasası uluslararası hukuka atıf yapacak, uluslararası hukukla bütün ülkeleri bağlı kılacak temel esaslara sahip olmalıdır.
Evet. İnsanlık Anayasası'nda ülkelerin devlet düzenleri hakkında askeri genel esaslar belirlenmelidir. Asıl hedef tek tip bir devlet oluşturmak değil, bütün devletlere insanlık anayasasında belirlenmesi gereken 3 hedef, biraz önce bahsettik, ve 20x2 esas etrafında uzlaştırabilmektir. Bu 20x2 biraz önce saydığımız 20 esas, yani ıslah kuruluşlarına yönelik 20 esas. Diğer 20'si de insanlık anayasasında olan Milli Devlet Anayasası'yla alakalı esaslar. Yani 3 hedef ve 20x2 esas etrafında uzlaştırabilmektir. Halbuki batıl organizasyonlar tek tip devlet oluşturma ve devlet başkanlarının da umumi valileri kılmayı amaç edinmiştir. İnsanlık Anayasası'nda devletlerin egemen eşitliğinin varlığı önemlidir. Devletler uluslararası hukukta eşit egemenlik hakkına sahiptir. İnsanlık Anayasası ancak insanlığın bağlı bulunması gereken temel evrensel prensiplerle milli anayasaların kaynağı olabilir. Dolayısıyla aslında bu çalışmamız biraz mevcut Akevler tarafından hazırlanmış İnsanlık Anayasası'nın da bir kritiğini oluşturuyor. Çünkü İnsanlık Anayasası'nda gördüğümüz kadarıyla Akevler tarafından hazırlanmış İnsanlık Anayasası'nda uluslararası hukuka çok fazla atıf yok. Evet, <clears throat> İnsanlık Anayasası'nda milli anayasalar ile ilgili olan temel esaslar şu şekilde belirtilmelidir. Batılın hak anlayışı olan kuvvet, çoğunluk, imtiyaz, menfaat meşru sayılamaz. Bunlara dayalı anayasa hükümleri zulüm getirir. Anayasalar ile ezen ezilen düzeni oluşturulamaz. Hak sadece doğuştan bütün insanların eşit olarak sahip oldukları yaşamın korunması, ırz namusun korunması, aklın korunması, mülkiyetin korunması ve inancın korunması esasına dayanan insan haklarına, emek hakkına, sözleşmelerden doğan hak ve veciblere ve adalete dayanır. İfade hakkı, eğitim, öğretim hakkı, örgütlenme hakkı ve inandığı gibi yaşama hakkı inanç hakkının ayrılmaz unsurlarıdır. İnandığı gibi yaşama hürriyetinin içinde kendi iktisadi, ilmi, siyasi, hukuki, ahlaki dayanışma ortaklığını seçme hürriyeti de vardır ki en önemli insan hakkını teşkil eder. Devlet bir ulusun mülkiyet yolu ile sahip olduğu ülkesi üzerinde kurduğu egemenliktir. Ulus kendine has kültürü yani dili, örfü, teknik ve sanatı olan topluluktur. Ülke güvenlik içinde yaşanıp ve çalışılan planlanmış toprak parçasıdır. Egemenlik bir ulusun isteklerini karar haline getirebilip onları yürütebilmesi ve koruyabilmesidir. Mülkiyet, menkul ve gayrimenkuller üzerinde güvenlik içinde planlı üretim ve tüketim yapabilmektir. Devlet genel düzeni temsil eder, genel düzende uyumu sağlar, erkler arası hakemlik yapar. Dört düzenin, yani inanç, ahlaki düzenin, ilmi düzenin, iktisadi düzenin, siyasi hukuki düzen, dört düzenin temel esaslara uygun olması ve yürütülmesini takip ve temin eder. Egemenlik ve hürriyeti temsil eder. Yasama, yürütme, yargı ve denetleme kararlarının nihai şeklini alması, kesinleşmesi, tasdiki ve yürürlüğe konmasını sağlar. Anayasalarda yasama, yürütme, yargı ve denetleme erklerinin temel esasları belirtilir. Erkler arasında uyum ve denge esastır. Devlet, bucak il devlet sıralamasına uygun olarak icma yolu ile gelen erk kararlarına haksız keyfi müdahalede bulunamaz. <clears throat> Devletlerin iktidarı hak ve adalet temelli olarak anayasa ile sınırlandırılır. Bu bakımdan milli anayasalar yerinden yönetim, siyasi organizasyon, meclis sisteminin uygulanabilmesini tesis edecek nitelikte olmalıdır. Adil ekonomik düzenin uygulanabilmesi için temel parametreler anayasa ile korunur. Faiz ve vergi sisteminin neden olduğu sömürü anayasa ile ortadan kaldırılır. Tek tip vergi sistemi tanımlanır. Fiyatların tekeller tarafından oluşturulmasına engel olunur. Para köle etme unsuru olarak kullanılamaz.
<clears throat> Ve karşılıksız olamaz. Serbest piyasa ekonomisi ve kar meşru kabul edilir. Sosyal güvenlik tesis edilir. Kalkınma, teşebbüs ve üretim için faizsiz kredi sisteminin temel esasları belirtilir. Adil ekonomik düzeninin tespit, çalışma, teknik, yürütme ve tescil kurumları ile ilgili olarak görev alanları tanımlanır. Adil siyasi ve hukuki düzenin uygulanabilmesi için temel parametreler anayasayla korunur. Siyasi ve hukuki düzen huzur ve güvenliği sağlar. <clears throat> Hak ve hürriyetleri korur. Adaleti tesis eder. Adil siyasi ve hukuki düzenin hukuk, tahkik, tahkim, yargı ve güvenlik kurumları ile ilgili görev alanı tanımlanır. Siyasi düzen çok hukuklu sistemin anayasa temel esaslarına aykırı olmayacak şekilde yürütülmesini sağlar. Hakemlik sistemi tanımlanır. Topluluğa zarar veren unsurlar belirtilir. Bu unsurların tanım ve delillendirmeleri ise ile işte buna yönelik ceza hukuku bucaklarda oluşturulur. Gerekirse merkezi sistem bütün ceza hukukları ile ilgili eş değerleme sistemini ortaya koyar. Bucaklar arası oluşacak ihtilaflar bu eş değerleme sistemi ile giderilebilir. Ben bunları siyasi ve hukuk düzeni ayrıca milli anayasalarda teker teker bu düzenleri ele alacağız tekrar. Orada bu detaylara gireceğim inşallah madde madde. Şu anda insanlık anayasasında olması gereken unsurlardan bahsediyorum. Adil ilmi düzenin uygulanabilmesi için temel parametreler anayasa ile korunur. İlmi düzen doğruyu gösterir. İlmi düzenin dilin tanımlanması, tahkim, yasama, tescil ve planlama kurumları ile ilgili görev alanları tanımlanır. <clears throat> Adil ahlaki düzenin uygulanabilmesi için temel parametreler anayasa ile korunur. Ahlaki düzen topluma iyi insan yetiştirmekten sorumludur. Adil inanç ahlaki düzenin denetleme, sanat, sağlık, yaşama, çevre, tespit ki <clears throat> burada özellikle din ahlaki düzene düşen kısım ihtiyaçların neler olduğunun belirlenmesi, tahkik, burada da yine ahlak düzene düşen kısım tespit, elemanları yetiştirme. Bunları kurumları ile ilgili görev alanlarını tanımlar.
İktisadi, siyasi, ilmi ve ahlaki olarak dayanışma ortaklıklarının oluşturulmasına imkan sağlanır. Dayanışma ortaklığı temel parametreleri belirtilir. Ortaklık mali sorumluluk esasında grup üyeliğini tesis eder. Her grubun sözleşmesi bulunur. Bu sözleşme grubun ortak esaslarını belirtir. Grup üyesi zarar verdiğinde zarar paylarının ortaklarca ödenmesi dayanışma esasına göre olur. Ve ortakları mağdur etmeyecek şekilde sınırlandırılır. Her ortak istediği zaman ortaklığını değiştirebilir ama mutlaka bir ortaklığa mensup olur. Bucak il devlet meclislerinde ilmi dayanışma sorumluları kuralların koyucusu, iktisadi dayanışma sorumluları kuralların yürütücüsü, siyasi dayanışma sorumluları sistemin koruyucusu, ahlaki dayanışma sorumluları denetleyicisi olarak görev alırlar. Meclisler dört şuradan oluşur. Serbest ehliyetli kamu hizmetleri uygulama esasları belirtilir. Yerinden yönetim ve merkezi yönetim sisteminin ahenk ile yürütüleceği seçim ve atama dengesi belirtilir. Atanan ve seçilen başkanların görevleri tanımlanır. Bucak, il ve devlet başkanlarının seçim usulleri tanımlanır. Alt sözleşmeler ile alt sözleşmeler üst sözleşmeleri ihlal edemez. İçtihat ortak yasaları, yasa anayasayı, anayasalar insanlık prensiplerini, anayasasını ihlal edemez. Yoksa pasif sözleşme olur. Batıl hükmünde uygulanamaz. Uygulanır da zarar olursa tazmin gerekir. Ayrılma ve sürgün sistemi tanımlanır. Özetle insanlık anayasasındaki temel esaslar ile makro düzeyde oluşacak merkezi bir yapılanma sonucunda mikro yapılanmalar da kıskaçlarından kurtulacak ve adil düzen devletleri kurulabilecektir. Çünkü devletlerin küreselleşme ile birlikte düzenleyicilik faaliyeti gittikçe azalmaktadır. Ticaret, güvenlik, insan hakları, çevre, iletişim alanlarında devletin rolü günden güne uluslararası alana kaymaktadır. Dolayısıyla öncelikli olarak uluslararası hukukun oluşturulması gerekir. Mikrodan başlayan örnekleme ve kopyalama metodu ile uluslararası sorunlar çözülemez.
Uluslararası hukukun hakka dayandırılması ancak devletlerin iradesi bu yönde birleşirse mümkün olabilir. Bu sebeple insanlık anayasası insanlığın en önemli iki unsuru olan barış ve güvenliğin korunması ve insan haklarının güçlendirilmesi alanlarında işbirliği zeminini rasyonel verilere dayandırılabilmelidir. Yani tümden gelim değil, tümevarım, ilmi hukuki terimlerle bütün insanları bağlayıcı rasyonel verilere dayandırılmalıdır. Çünkü delillendirme, gerekçelendirme bucaklarda olur. Uluslararası organizasyonların oluşturulmasında dayanışma, uzlaşma önemlidir bu anlamda. Esas olan İnsanlık Şurası'nın yerinden yönetim esasına göre oluşturulabilmesidir. Bunun gerçekleşmesi işte global, küresel artık ne dersiniz, yapının kıskaçlarını uluslardan çekmesine bağlıdır. Bunu hızlandırmak da güçlü organizasyonları gerektirir. Dolayısıyla İnsanlık Anayasası bu organizasyonların çalışma esaslarını bize sunabilmelidir. Evet, benim bugünkü sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için